Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yeni bir eve yine taşındık. Bekler misiniz? Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar düzeldik. Yeni bir eve taşındık. Şimdi bir açıklama yapacağım tabii. Ne oldu? Her gün bir eve gidiyorsun. Yeter yani, bir evde kal dediniz. Arkadaşlar modları düzenleyemediğimden bir eve gidiyordum ve Güven'den geleceğiz. Güven daha gelmedi. Gelecektir birkaç bölüme. Neydi? Neden? Neden ya? Artık mod kurduğumdan arkadaşlar, modu kurduğumdan artık böyle bir evlerde kalabiliriz artık. Yani güzel bir köyde korumalık yapacağım. Ve burada arkadaşlar diyorlar ki arkadaşlar neydi? Burada bir uzaylı var. Bir insana bir yani T-Rex gibi bir şey varmış yani bir dinozor var arkadaşlar. Dinozor var. Ben de bunu tuhafladım. Ne? Burada dinozor var bu yılda mı? Biz de bunu araştıralım dedim. Şu köydeki abiye soralım bakalım. Ne diyecek? Diyecek mi? Acaba burada bir köyde bir uzaylı var diyecek mi? Merak ediyorum. Burada yeni uzaylılar da kazanacağız. Adlarını koyarız. Abi gitti mi? Neredesin? Aa, evdeymiş. Aa, nereden gideceğiz? Ha, düz. Tık tık tık. Girebilirsiniz. Abi burada bir insan bir T-Rex varmış. Nerede? Bilmiyordum ama tamamen galiba bir yerlerden ses geliyor. Bir yerlerde uyuyup tırmanıyor. Galiba şuradaki siyah tepelerden bir yerde. Tamam. Teşekkür ederim. Kapıyı kapatın. İyi günler. Tamam. Bir yerdeymiş. Bizim evde şuradaki yer arkadaşlar. Şuraya bakalım. Belki şuradan yukarısındadır. Pardon. Gölge hayali. Ah. Oldu bir şey. Gölge hayali. Bir çıkalım şuraya bir bakalım. <gasps> Bakın orada. Durun durun, geldim geldim. Geldim. Sakin ol. Sakin ol bebeğim. Sakin ol. Sen nesin? Benim adım İnsanozor. Karnım çok acıktı ya. Ben Omnitrix'ten bir uzaylıydım. Birdenbire Omnitrix'e bir şey oldu. Ben de buradayım. Ha, sen bir yani kısaca bir Omnitrix uzaylısısın. Evet. Ve Omnitrix de benim evimdi. Armut da bana yapmıştı evi. Omnitrix bende. Hakikaten mi? Gidebilir miyim oraya? Gerçi de çoğu insan girmemiş, Omnitrix'e girmez ama benim yuvam orasıydı. Tabii ki de. Hadi gidelim. Omnitrix. Devre modu başlatılır. Omnitrix neyini alıyor? İnsana zor. İnsana zor. Bakın arkadaşlar insana zora dönüştü. Oh, kodum ya. Çok güçlüyüz. Ah, insana zor olduk ya. Hemen aşağı inelim. İnemiyor muyuz? Aa, inemiyoruz. Zaten biz bir dinozoruz arkadaşlar, değil mi? Of, atlayamıyor muyuz? Atlayamıyoruz. Geçebilirim bence ya. Geçebilirim. Geçemez misin? Zıplama yeteneğimiz de azmış ya. Ben burada kaldım. Eski halime döneyim.
Şimdi de her neyse şimdi olabilir. Hah, baksana oradan atladım ve bu kadar canım gitti. İnsana zor oldum ya. İşte bu çok havalı. Hop. Bak her tarafı iyi zıplayabiliyorum. Çok güzel özelliklerim var ya. Ben beğendim bu insanın özelliğini. Arkadaşlar burada özür dilerim ya. Kolumuz gözükmüyor çünkü çoğu şeyi ayarlıyorum artık arkadaşlar. Yani artık modu ayarladık. Bir şeyler ayarladık. Kısaca yani artık birazcık olsa yani sabredin arkadaşlar. Her şeyi halledeceğim. Güzel modlar ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, insanı... Oo, bu ne? Benim adım İnsana Zor. Merak etme, şuradaki adamdım ben. Ha, o sen misin? Ne oldu sana ya? Hiç ya, ben böyle bir uzaylıya dönüştürdüm kendimi. Çok güzel oldu, beğendim kendimi. Yeni uzaylılarımız da olacak artık. Oley! Bugün bu uzaylıyı kaptık. Yarın ne uzaylısı kaparız bilmiyorum arkadaşlar. Bak şuradaki çocuk uzaylı falan kapmış ha. Artık korumamız olabilir. Arkadaşlar galiba artık yani beni sevdiler. Bakayım başka bir de uzaylısı var mı? Bırak beni. Asla seni bırakmayacağım. Sen bebek bir Eko Eko'sun. Onun ultimate bebek Eko Eko'sun. Ben Armut seni bulacak. Eminim bulur. Ultimate X'ime yakışacak güce sahip bir Eko Eko. Ama bebek. İnsana kızdırma. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Aa, Eko Eko'ya dönüştüm ama neden? Dur bir dakika, bir şey hissediyorum. Bir bebek Eko Eko. Ha, Creeper, Creeper, Creeper. Hadi bakalım, Sonic patlama gücüm var iyi ki. Bakayım şu kutuları ya. Dur arkadaşlar, bir yerde bebek Eko Eko gücü hissediyorum. Ama nerede? Hiç bilmiyorum ama birisi ona bir şey yapmış ve bebek Eko Eko ağlıyor. Hızlıca onu bu. Aa bak orada. Orada bir bebek Eko Eko var. Ultimate mi bu? Hakikaten de Ultimate. Yardım et. Tamam, yardım edeceğim. Seni geber. Evet. Albedo adındaki pis uzaylı beni burada hapsetti. Bekle, seni kurtarayım hemen buradan, bekle. Bekle, seni hemen kurtaracağım. Çıkar beni lütfen. Ben Omnitrix'e aitim. Dur, altmış yardımcı uzaylılardansın. Evet. Tamam, seni hemen çıkartayım buradan. Özgürüm. Artık son 2 yıllık yapabileceğim. Annem babam gitti zaten Omnitrix'teydi. Sen normal bir Eko Eko'sun. Evet. Ben de Ultimate olacağım. Galiba seni Omnitrix'imi almalıyım tekrar. Evet, Omnitrix'i almalısın. Omnitrix uzaylı alma işlemi başlıyor. Ultimate Eko Eko. Vay canına, bunun güçleri de iyiymiş ha. Uf, bu ne ya, elime yapıştı. Git. Ultimate Eko Eko muyum ben? O neydi lan? Herkes...